Yarın burada çok büyük bir Hayko Cepkin ve An Epic Symphony konseri olacak.
Bu gece ilk kez seyredenler kimler acaba?
Bugün provada yakaladık. Konserde yakaladık. Çıkışta yakaladık.
Zaten gecenin sonunda herkes ayakta olacak. Ondan sonra burası karışacak dedim. Şimdi karıştı zaten. Tartışılır.
<laughs> Sesim gitmiş.
Geçmiş olsun. Ne oldu sesinize? Kendinize gelin lan. Sakinleyin ulan. Daha evvel bir sürü konsere gittiniz değil mi?
Evet.
Bundan sonra da gitmezsiniz zaten. Bu gece ilk defa seyrettiyseniz bundan sonra başka bir bok seyredemezsiniz diye. Onu da duydum. Her zaman dediğimiz gibi.
Biz daha iyisini yapana kadar
En iyisi.